Arkadaşlar başlamadan hemen söyleyeyim. Kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Ayrıca bildirimleri de açarsanız size göndereceğim bildirimlerle beraber hemen anında iletişime geçmiş olacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Sorularınız gelmeye bana devam ediyor. Ortalamalı soruları almaya çalışıyorum. Yani herkese hitap edebilecek soru tiplerinden almaya çalışıyorum içinden arkadaşlar. Yani almadığım, edemediğim falan varsa kızmasın, küsmesin. Çünkü çok fazla soru geliyor. Hem kendim cevap vermeye çalışıyorum yazarak hem de videoyla sizlere bilgi vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Bakalım şimdi sizlerden gelen sorularda neler var? Arkadaşlar Nobody takma adıyla 21K ile gelebilecek hukuklar demiş. Neler olabilir hocam? Şimdi Süleyman Demirel Üniversitesi 21K burası gelebilir kardeşim. Piri Reis varmış İstanbul'da Vakıf Üniversitesi 21.800. Necmettin Erbakan var 22.300. Selçuk Üniversitesi 23.300. Afyon Kocatepe 24. Ondan sonra aşağıya doğru Necmettin Erbakan 27.000. İkinci öğretimi bu. İkinci öğretimi. Hasan Kalyoncu Üniversitesi 28.000 şeklinde. Aslında ben sana burada bir kıyak geçmişim. Yazabileceğin sıralamayı en alt sıralamaya kadar nereye kadar gidebilirsin onları çıkarmaya çalışmışım aslında ben sana burada. Yani burada bakın dikkat edin 9000'lik bir oynama olmuş. Burada 6000'lik bir oynama olmuş. Yani burada 10.000'lik bir oynama olmuş arkadaşlar. Burada baktığımızda burada 9000'lik bir oynama olmuş. Bunlar size bir ışık vermeli. Nereye kadar düşeceğinizle alakalı. Ben bu sene böyle olur demiyorum arkadaşlar. Yani bu sene böyle olmayacak. Bu kadar uçurum olmayacak arada ama sizin tercih alanınızı belirleme açısından önemli. Yani 21K ise demek ki 31-32K'ya kadar bir gerilemen gerekiyor yani tercihlerde. Şimdi geliyorum Türkan. Türkan kardeşimiz 68K Ankara'da bilgisayar mühendisliği. Ankara'da burslu Atılım Üniversitesi 57K ile varmış. Gelebilir mi? Biraz zor gibi gözüküyor ama Çankaya Üniversitesi'nin %50 burslusu da var. Eğer illa Ankara diyorsan Türkan. Burası da 89 bininciyi almış. Tabii diğer illerle alakalı diğer illerde de farklı alternatifler var. Onları da göz önünde bence bulundurabilirsin. Ankara'da sana yakın olabilecek bu var. Benim gördüğüm gözümden kaçmadıysa bu var. Yani burada da düşer mi bu kadar çok düşünmüyorum. Halil Erman 19.577 sıralamam Gebze Teknik Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği gelir mi? Gebze'yi hemen Halil'cim çıkardım senin için. 27'den 20'ye gelmiş. Fakat bilgisayar mühendisliği kontenjanlarında geçen sene bir düşme olmuştu. Bu sene bir artış var. Yani bu artışla beraber ben girebileceğini düşünüyorum. Buraya Gebze'ye girebileceğini düşünüyorum.
Artı Ankara'da yazmışım bir tane bilgisayar mühendisliği düşünürsen 25.000'de Ankara Üniversitesi. Burası da olabilir. Bir önceki yıl 5.000'lik bir artış olmuş burada. Yükselme olmuş yani. Evet. Evet, bu ismi okuyamayacağım ama bu arkadaşımızın söylediği 130K yönetim bilişim nereler gelebilir? Sakarya olur mu? Yönetim bilişim ortalama yer olduğu için aldım. Bazı arkadaşlarımız burayı da düşünüyor olabilirler. Ankara'da yok, Ankara'ya kafaya takmışım. Sakarya demiş. Sakarya'yı da yazmışım. Sakarya 171 bin. Seninki 130 bin. Ya Sakarya'ya rahat girersin. Rahat girersin. Öbür türlü İstanbul Gelişim Üniversitesi'ne de gidebilirsin. 156 bin. Nişantaşı Üniversitesi var. Ankara Yıldırım Beyazıt var. Altınbaş Üniversitesi var. Yani buralara gidebilirsin. Bu tip bölümlerin ben büyük şehirde okunması taraftarıyım arkadaşlar. Yani yönetim bilişimidir, işte halkla ilişkiler falan. Yani bu tip bölümler çünkü biraz daha çevre istiyor bu bölümler. Çevreyi de büyük şehirde kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu arkadaşımız sıralamam 40K Ankara Yıldırım Beyazıt Arapça mütercim tercümanlık 36K gelir mi demiş. Yıldırım Beyazıt 36K'da almış, doğru. Ama bir önceki yılı merak ettiğim için çıkardım koydum buraya. 40'tan 36'ya 4000'lik bir gerileme olmuş. Tamam mı? Bence burası sana gelir gibi. Yani sana gelir. Evet. Mira Basut 67K Türkçe öğretmenliği gelir mi hocam? 67K'ya. Şimdi 67K'ya nereler var? Ya Türkiye'de pek bir yer ne yazık ki yok. Ama Kıbrıs'ı düşünürsen Kıbrıs'ta Uluslararası Final Üniversitesi var 62K. Yakın Doğu Üniversitesi var 64. Kıbrıs İlim Üniversitesi var 72. Yani yazarsam burası gelebilir. Yıldırım Beyazıt yok. İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi, Vakıf Üniversitesi 77 %50. Şimdi burada şuna da değineyim ben. Kıbrıs'ta yazmayı düşünüyorsanız arkadaşlar bunu iyi değerlendirmeniz lazım. Orada bulunan, eden ya da YouTube kanalında orayla okuyan insanlarla bir iletişime geçin. Masrafı nedir? Ben biraz masraflı diye biliyorum. Acaba buranın %50 burslusuyla orada yapacağınız eğitim ücreti ve kalma, barınma, yeme içme ücreti birbirini dengeler mi? Buna bir dikkat edin arkadaşlar. Nurhan Gündüz 253K'ya Kıbrıs ebelik gelir mi? Hemen çıkardım Nurhan. 253K demişsin. Kıbrıs'ta mesela Yakın Doğu Üniversitesi 269, burası gelir. Ondan sonra İstanbul Medipol'ü de çıkarmışım ben sana. 185. Biraz sonra bu soru gelecek mi bilmiyorum ama gelecek herhalde. Orada değineyim.
Şunu diyorlardı. Hangi üniversitenin, özel üniversitenin ebelik ya da hemşirelik bölümünü yazayım diye. Biraz sonra gelecek, ona bakacağız. 286K, 308K, yani Kıbrıs gelir. Ebelik gelir. Hüseyin Mert Işın 26.748 eşit ağırlık hukuklar olabilir mi? Erbakan ve Selçuk Üniversitesi. Evet. Şimdi Selçuk Üniversitesi'ne bakıyorum. 223 binle almış burası. Seninki 26 bin. Burası biraz zor gibi gözüküyor. Necmettin Erbakan'a bakmışım. 27 binle almış. 30'dan düşmüş buraya. Bence burası gelir diye düşünüyorum. Gelir diye düşünüyorum. İnşallah bir aksilik olmaz. Gelir. Ceren 45 800'e hangi eczacılıkları yazabilir? Dicle var 43. Zonguldak var 43. Ondan sonra Sivas var 44. Erzurum 44. Bak. Adıyaman 45. Van 45. Erzincan 46. Buraları yazabilirsin. Yani buraları yazarsan buralarda sana gelebilecek olan ne olabilir? 44, 45, 600. Yani Adıyaman gelebilir. Tamam mı? Erzincan kesin gelir de Adıyaman'da yazarsan gelir. Şurası da belli olmaz. %50. %50 ihtimal gelebilir. Yani Sivas'ta aynı şekilde %50 ihtimal. Nur'dan 50K Kıbrıs hukuk olur mu? Kıbrıs hukuklara baktım. 47, 48. 53'ten düşmüş. Bu da 54'ten düşmüş. Çok enteresan. Evet. Yani Nur'dan şöyle, yani şuralar %50 diyebilirim yani. %50 yazarsan. Burak Çelik 22.300'de hangi tıplar gelebilir? Şimdi bakıyoruz Burak. Kars var. 21.400. Tamam mı? 21.400, 21.200. Bu zannımca eğitimi Siirt'te almıyor. Ona yakın bir üniversitede alıyor. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Özel koşullarına da bakmayı ihmal etmeyin arkadaşlar yazacağınız yerlere. Erzincan 21.100, 21 900. Şimdi buralardaki artışa baktığım zaman yani Şu olsa bak buradan buraya ne olmuş? Neredeyse 2000'e yakın 1800. Ya bu sene kontenjanı yarı yarıya düşünseniz 900. Yani sen şuraya 900 koyduğumuz zaman arkadaşlar ne olur? 22.300'lerde eder. Bak 900. Sınırda sen buraya girersin. Bak buraya. Tamam mı? Burası olur. Bence gelir. Burası gelir. Kastamonu'yu yazmadım. Kastamonu'nun özel bir durumu var. Onu yazın yine siz en son duruma. Kastamonu tahminim geçen sene ek yerleştirmeyle almış arkadaşlar. Ama belli olmaz bu sene yine de. Zeynep Buse 69K'dayım. 66K kapatan Yıldırım Beyazıt Endüstri gelir mi? Hemen baktım. 67'ye 66 hop biraz almış. Tamam mı? 63'e 62 biraz almış Eskişehir. Yani biraz daha 66'yı da kapatan Yıldırım Beyazıt. Eskişehir'i muhtemelen ben buraya biraz yanlışlıkla aldım gibi. Çünkü buranın gelmesi biraz daha zor gibi gözüküyor. Yani farklı şeylerin olması lazım gelmesi için. Yani buranın gelme ihtimali %45 gibi geliyor bana. Yani biraz daha şeylere bakman lazım. Yani anladığım kadarıyla Ankara'da oturuyor olabilirsin. Ankara'nın çevresine bir bakman lazım. İnşallah gelir, yanılırız. 233K Vakıf Üniversitesi hemşirelik. Yani Medipol'ü yazabilirsin. Sude. Bezmi Alemi yazabilirsin. Bakın niye ben bu ikisini aldım? Şimdi değineceğim o mevzuya. Arkadaşımız güzel bir soru sormuş aslında. Arkadaşlar hastanesi köklü olan, tamam mı? Hastanesi köklü olan üniversitenin hemşireliğini yazarsanız daha büyük bir avantaj. Mesela Bezmi Alem çok köklü bir üniversite. Hastanesi var, işte eğitim alanında gelişmiş. Mesela Bezmi Alem'i yazabilirsin. Medipol de öyle. Meşhur bir üniversite arkadaşlar. Burayı da yazabilirsiniz. Tamam mı? Hastanesi duyulmuş, bilinmiş, iyi üniversitelere yazın arkadaşlar, yazacaksınız. Ali kardeşimiz son sorumuz. 29.280 Kırıkkale diş gelir mi? Hemen bakıyorum Ali kardeşim. 25'ten buraya gelmiş 4. Neredeyse 3,5'luk bir artış olmuş. Tamam mı Ali kardeşim? Yani yarısı olsa burası <clears throat> gelir.
Burası gelir. Yani ben yarı artış 1700 artış olacağını düşünüyorum burada 1700. 1700'ü de üzerine koyduğun zaman burası zaten Ali kardeşim 30-31 binlerle kapatır diye düşünüyorum ben. Yani Kırıkkale gelir. Evet, sizden gelen sorularla devam ettik arkadaşlar. Yine elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bazen yazarken arkadaşlar çok detaylı açıklama yapmam gerekiyor. Yani sizlere kestirmeden cevap vermem lazım. O kadar uzun açıklama yapamam. Vaktim de yok. Yani bir kısmına da yetiştirmeye çalışıyorum. Kısa kısa açıklamalar yaparsam da yanlış anlamayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkesin gönlünce olur inşallah diyorum. Kendinize iyi bakın.